Ülke ekonomisine bakıyorsunuz, tsunami vurmuş. Adalete bakıyorsunuz, kasırga vurmuş. Eğitimde, sağlıkta, sokakta fırtınalar kopuyor. Ama iktidar bunlarla değil, dalgalarla gündemi meşgul ediyor. İstanbul'da birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga derken dördüncü dalgaya kadar geldik. İnsan sormadan edemiyor. Bu dalgalar niye hep karşı sahilleri vuruyor? Niçin sizin yalılarınızın, villalarınızın, otellerinizin sahillerine bu dalgalar uğramıyor? Ya da niçin bu kasırgalar sizin gemilerinize, gemiciklerinize dokunmuyor? Hep söyledik, yine söylüyoruz. Biz yolsuzluğa da, hukuksuzluğa da, haksızlığa da karşıyız. Her koşulda herkes için adalet istiyoruz. Bakın arkadaşlar, bugün Türkiye'de yirmi dört belediyeye kayyum atanmış. Ama içlerinde bir tane iktidar belediyesi yok. Sayısını bilemediğimiz gazeteci, akademisyen cezaevinde. Ama içlerinde bir tane iktidara yakın bir isim yok. Bu hukuk değil, bu hukuksuzluktur. Bu adalet değil, çifte standarttır. Ve maalesef bugün Türkiye adında adalet ve kalkınma olan bir partinin iktidarında hem adalet hem kalkınma krizi yaşıyor.